BTV ekranlarından herkese merhabalar sayın seyirciler. Beşiktaş İrlanda'da ilk yarıyı 4-0 önde kapattı St. Patrick Atletik karşısında. Çok önemli, çok iyi bir mücadele ediyor Beşiktaş. Tammy Abraham hat-trick yaptı. Joao Mario'nun golleri var, asistleri var. O da şahane gidiyor. Beşiktaş için her şey yolunda. The Futbol'da devre arasında Bışar'la beraberiz. Bışar yayına hoş geldin.
Hoş bulduk. Başlarken herkesten ricamız yayın kanalımıza abone olmaları ve yayınımıza like atmaları.
Bışar, sen gelmeden önce biz maç önünde Gökhan abiyle beraberdik ve bu maçı aslında bir hazırlık maçı gibi düşünmemiz gerektiğini, Beşiktaş'ın lige doğru bir hazırlanması gerektiği yönünde bir karar birliğine varmıştık. O yönde de maç gidişatı iyi. Beşiktaş çok iyi gidiyor. Tammy Abraham'ın hat-trick'i var. Joao Mario iyi. Muçi iyi. Orkun Kökçü çok iyi. Yani Beşiktaş'ta her şey yolunda şu anda. Ne diyorsun ilk yarıyla ilgili?
10-11 halı saha maçında akşam ilk yarısında 4 gol atan Beşiktaş'ı kutluyorum demeyeceğim. Şaka yapıyorum. Şimdi Samet, başarının küçüğü büyüğü yok. Beşiktaş takımı çok zor günlerden geçiyor. Çok sıkıntılı dönemlerden geçiyor ve hiç olmadığı kadar her galibiyete ihtiyacı olan bir durumda. Üstelik geçirmiş olduğu Avusturya kampı da çok verimli olduğu söylenemez. Dolayısıyla Beşiktaş'ın özgüven tazelemeye, büyük kulüp refleksi vermeye ve biz büyük kulübüz, biz büyük camiayız, çıkarız, ilk yarıda 4 atarız demeye ihtiyacı var iken bu akşam gerçekten ilaç gibi oldu Beşiktaş adına. Onu söyleyeyim. Bir de şu çok önemli bak. Golcüler özgüvenlerini nasıl alırlar? Onların besin kaynağı ne? Benzinleri ne?
Gol.
Gol. Abi Tammy Abraham ilk yarı kaç attı?
3.
Haneye 3. Bitti. Çok keyifli 3 adet gol. Bu ne demek? Joao Mario mesela yine ön bölgede oynuyor. Güzel bir gol.
Asisti var.
Bakıyorsun Muçi oyunun içerisinde. Bakıyorsun Rafa Silva, Muçi. Hakikaten keşke tabii İkisi hep beraber oynayabilse ama biraz fazla oluyor bu ikisinin beraber oynayabilmesi. Ne açıdan fazla oluyor diyecek izleyicilerimiz. Abi çok fazla yetenek yüklüyorsun o zaman takıma. Biraz asker de olması lazım. Yani iki tane general olmuyor. Muçi hakikaten yetenekleriyle böyle belki geliş fiyatı fazla ama yetenekli bir oyuncu olduğu çok aşikar. Rafa Silva zaten hiç tartışmaya kapalı. Dolayısıyla orada ön bölgede bir de üzerine Joao Mario'nun skor yapması bence büyük bir fark yarattı. İlk yarıda 4-0 özgüven kattı. Tammy Abraham'ın 3 golü oldukça kıymetli ve anlamlı. Yani dokunuşları, kenar ortaları falan vesaire. Beşiktaş bence disiplinden asla ödün vermemeli. Sevgili Samet.
Bir dörtlü atmalı diyorsun sen ikinci yarı.
10 olsun.
Atabiliyorsa.
10 olsun. Abi efendim St. Patrick's takımı amatör takımmış.
Olsun.
Öyle bir şey yok. Buldun mu atacaksın. Sana nasıl Liverpool acımadıysa sen de St. Patrick's'e acımayacaksın. Özgüvenini tazeleyeceksin. Bak gerekirse bütün gece herkes seni konuşacak. 13-0 attın. Abartıyorum. Bütün Avrupa diyecek ki Beşiktaş.
Tabii.
Beşiktaş orantısız güç diyecek. Orantısız güç kullanıyor diyecek. Süper chat var, oku hemen üzerine konuşalım.
Bir saniye. Ben sana bir örnek verecektim bu karşılaşma türleriyle ilgili de. Yüksel Koçyiğit, Beşiktaş'ımızın böyle maçlara ihtiyacı var. Eğer doğru takviyeyi yaparlarsa kanatlar, stoper, bek turnuvadan kupaya da getirebilir. Ayrıca ligde de güzel işler yapılabilir demiş.
Ya kupayı getirme be Samet ya. Hatırlıyor musun Fenerbahçe Olympiakos'a zar zor elendin. Hepimiz ne kadar heyecanlanmıştık. 2 sene önce konferans liginde.
Tabii. O da şampiyon olmuştu Olympiakos.
Git çeyrek final oyna, git yarı final oyna. Abi bir özgüven tazele, Beşiktaş taraftarı bir olaya girsin. Hepimiz işte biz buradayız diyelim. Değil mi? Ama izleyicimizin söylemi çok doğru.
Bak.
Beşiktaş takımının çok fazla transfere ihtiyacı var ama bu maç Orkun içinde bir şey. Demir Ege için bir özgüven.
O da iyi oynuyor.
Anlatabiliyor muyum? Tammy Abraham golle bak. Bak şimdi Tammy Abraham
3 maç Tammy Abraham 4 gol şu anda.
yazdı mı?
Yazdı. 3 maç 4 gol.
Tamam. Sezon sonu 40 gol 50 gol olacak belki. 50 olamaz da. Çok zor. Ama sezon sonu 30 gol attı Tammy Abraham resmi maçlarda kötü müdür?
20-25'in üstüne atarsa şahane. Muhteşem.
Ya abi işte. Buralarda yazmaya başlıyor. Onu anlatmaya çalışıyorum.
Mesela
Dolayısıyla Tammy Abraham'ın gol atması, oyun içerisinde olması, Paulista bak maç temposu kazanıyor. Abi stoper ikilini bulmaya başlıyorsun.
güven tazeliyor Beşiktaş şu anda.
Bravo. Jurasek. Ya ben kötü oyuncu değilim bir dakika diyor. Bakıyorsun Demir Ege kendisinden daha zayıf bir takımla oynandığı zaman kalitesini ortaya koyuyor. Orkun Kökçü formaya alışmaya başlıyor. Hal böyleyken Beşiktaş'ın böyle acımadan 4 atması benim hem hoşuma gidiyor hem özgüven tazelemesi gayet iyi bir şey. Üstüne koya koya gidecek bir yolculuğun ilk açılışı diyelim. Bu süper chatler oku üzerine diyelim.
Mr. Anchor bize laf edenler geçen sene Young Boys'a yenildi demiş. Arkadaşlar anlık olarak 2000 kişiyiz. Lütfen yayınımıza beğeni atalım ve kanalımıza da abone olalım. Bu sene Beşiktaş'ın ben çok farklı bir sezon geçireceğini düşünüyorum. Her türlü olumsuzluklara rağmen Beşiktaş hem şampiyonluk yarışında olacak bana kalırsa hem de konferans liginde başarılı bir noktaya erişecek. Bu yüzden Beşiktaş taraftarlarının BTV'ye ilgi göstermesini rica ediyorum. Bizim için önemli, değerli Beşiktaş. Biz her sene 3 yıldır Beşiktaş yayınları yapmaya devam ediyoruz. Diğer kanallar yayın yapmamasına rağmen biz Beşiktaş'ın büyüklüğüne saygı gösteriyoruz ve her zaman da yayınlarımızı yapacağız.
Tabii ki.
Şu galibiyetler şu için önemli Bışar. Bak yıllar yıllar önce aklıma geldi. Galatasaray Türkiye Kupası'nda sen tweet atmıştın. Kastamonu Spor muydu? Kahramanmaraş muydu?
Kastamonu 7-0 yendiğinde çok güzel.
Sen dedin ki böyle bir galibiyet lazım dedin Galatasaray'a.
Öyle demedim. Galatasaray bu gece şampiyonluğunu ilan etti dedim.
Heh, şampiyonluğu o Galatasaray ne yaptı?
İkinci sıradaydı o gün.
O Galatasaray ne yaptı? Bir hafta sonra Karagümrük'ü yendi deplasmanda 2-1.
Evet.
Sonraki hafta 7-0 Başakşehir'i deplasmanda yendi.
Bravo.
Ve Fenerbahçe'yi de deplasmanda Beşiktaş'ı deplasmanda yenmişti, doğru.
Beşiktaş'ı, Başakşehir, evet.
Kendi sahasında Beşiktaş'ı yendi 2-1.
Kendi sahasında Beşiktaş'ı 2-1. Hatta Başakşehir Beşiktaş maçları Okan Hoca için veda maçları diye konuşulur iken, dolayısıyla bu bir meydan okuma.
Tabii. Ya çok önemli o yüzden bu maç.
O gün Galatasaray 7 tane yattı kupada. Özgüveni geldi. Bir hafta sonra Başakşehir'e attı 7 tane, özgüveni geldi. Beşiktaş'ı yendi. Özgüveni geldi. Sonra yürüdü gitti. Bir süper chat daha var.
Şimdi Beşiktaş bu maçı 4-0 hadi 7-0 kazandı. Perşembe günü yine oynayacaksın bu takımla. Ona da 7 at.
Tabii at.
Özgüven tazele.
At abi. Oyuncun atsın. Bir 3 daha atsın Abraham.
Tabii.
Bir süper chat daha var.
Melih, sevgili Bışar, ince ince dalga geçiyorsun. Çok fanatik bir Galatasaraylısın. Lütfen objektif ol demiş.
Sevgili Melih, samimiyetimle söylüyorum. Yayının başında öyle ufak bir şaka yaptım. Bunu Galatasaray'da yapıyorum, Fener'de de yapıyorum. Ama gerçekten tüm samimiyetimle söylüyorum. Beşiktaş'ın bu maç galip gelmeyi bırak, farklı galip gelmesi çok kıymetli. Özgüven tazelemek açısından. Şöyle dörtlüye dörtlüye gidelim. 8 atalım, 10 atalım. Atalım abi, sonu yok. İnşallah da Solskjaer Hoca böyle hemen ikinci yarı takımın yarısını çıkartma işlerine girmez. Dur abi, bir ısınsın takım.
Bence onu yapmaz. Bence onu yapmaz.
Bir ateşini çıkarsın, şöyle bir havaya girsin. Ya özgüven gelsin. Dolayısıyla ben Beşiktaş'ın böyle oynama alışkanlığı artsın. Oyuncular birbirini tanısın Samet. Şimdi mesela Paulista'nın partneri kim olacak?
Belli değil.
Uduokhai mi? Emirhan mı?
Ya da bir transfer mi olacak?
Sol bekin Jurasek mi olacak? Emirhan mı?
Rıdvan geliyor.
Rıdvan geliyor gelmiyor bakacağız. Bir süper chat daha var.
Mr. Anchor, konferans olsun bizim olsun bize lazımdı bu demiş. Doğru, lazımdı abi.
%100 abi. Tabii abi. Lazım olmaz olur mu?
Beşiktaş'a çok lazım şu tür galibiyet. Ya şu iki maç çok önemli.
Ya Samet bir şey söyleyeceğim. Yani Galatasaray bu yıl imkansız ama döndür konferans ligine düştü. Ve konferans kupasını aldı. Kötü mü diyeceksin sen?
Şahane. Muhteşem.
Yani biraz gerçekçi olmak lazım. Bizim ligimizin ne olduğuna dair de biraz gerçekçi olmak lazım.
Salon Bat, Samet futboldan anlıyorsa ben de astronotum demiş.
Ya inşallah astronot olursun, ne diyelim yani.
İnşallah.
Yani şimdi şunu söyleyelim. Günün sonunda bugün Beşiktaş takımı değerli ve kıymetli bir galibiyet alıyor.
Evet.
Açabildiği kadar farkı açmalı. Oyun varyasyonu çalışmalı. Teknik çalışmalar yapmalı. İşte ne bileyim. Mesela kaleci penaltıda bir pozisyon deniyor falan. Bir şeyler deniyor. Bunlar hep sana bir tecrübe.
Evet.
Birlikte oynama alışkanlığı. Anlatabiliyor muyum? Yani bugün sen çok kıymetli bir hazırlık maçı yapıyorsun. Kaybetmiyorsun. Ve bunun üzerine bir de yendin mi playoff'larda Allah'ın izniyle konferans ligindesin.
Para da kazanıyorsun ufak tefek.
Abi orada da 8 maç oynadın mı, attın mı cebine para?
6 maç konferansta 6 oynuyor.
6 maç, doğru, özür dilerim. 6 maç oynadın. Orada da attın cebine.
Turladın.
Paranı kazandın. Turladın, belki orada ilk 8'e girdin. Değil mi?
Tabii.
Son 16'ya girdin. Son 8'e girince bir anda taraftar diyecek ki bravo. Başka bir şey bahsederiz.
Tabii.
O yüzden Beşiktaş doğru yolda. Beşiktaş şu şeye birkaç tane iyi transfer Samet. Kaleci iyi.
Kalecisi iyi Beşiktaş'ın canım.
Stoper, sol bek, sağ bek 6 numara. Bir süper chat var.
Sağ bek şart. Sağ bek zaten en büyük kanayan yarısı. Melih, bir Beşiktaşlı olarak söylüyorum. Bu maç Beşiktaş'ın ölçü olamaz. Halen çok kötü, çok eksiği var.
Ya %100 katılıyoruz. Biz bu maç Beşiktaş için ölçüdür demedik. Bu maçlarla Beşiktaş belli bir ritim yakalayacak dedik. Yani sezonun hazırlık maçı. Öyle bakacaksın sen bu olaya. Nasıl Galatasaray Lazio ile oynadı, Fener Lazio ile oynadı, Fener Benfica ile oynadı. Değil mi?
Evet.
Sen burada iyi bir hazırlık maçı yapıyorsun. Aynı zamanda resmi bir hazırlık maçı. Hikaye bu. Bunu böyle kabul edeceksin. Atabildiğin kadar atacaksın. Farz et ki ligdeki ilk maçın ya da ya.
Tabii.
Efendim Bal Ligi seviyesinde. Yok abi. Bal Ligi seviyesinde falan değil. Bal Ligi seviyesinde olması da önemli değil bu arada.
Önemli değil.
At. Özgüvenini yakala. Beşiktaş buldum atıyor olsun.
Ya ama bu maçtaki alınacak skor da tabii ki yanıltmaması da lazım şeyleri.
Beşiktaş buldum acımıyor olsun.
Takımı da çok da yanıltmaması lazım abi.
Abi tabii ki Beşiktaş takımı bu galibiyetten sonra artık biz uçuyoruz, kaçıyoruz, şöyleyiz, böyleyiz dememeli.
Yüksel Koçyiğit, Bışar Bey'in yorumları gerçekten çok doğru ama kanatsız kartal kanatları olmalı demiş. Bugün Rashica da yok Beşiktaş'ta.
Abi hastalık falan oluyor. Abi bir defa sana şunu söyleyeyim. Sen ligde iyi gitmek istiyorsan kanatların Rashica dahi, Rashica senin sonradan oyuna giren kanadın olabilir. Ama Joao Mario da Ernest Muçi de senin kanadın olamaz. Süper chat var.
Görkem Zantur, Bışar Galatasaray'a geçelim. Kaleci yok, sağ bek yok.
Bek lazım Şampiyonlar Ligi'nde en az ilk 8 olmamız lazım. Los Angeles'tan selamlar demiş Görkem. Los Angeles'tan selamlar olsun.
Sevgili Görkem, çok selamlar. Los Angeles'ı çok merak ediyorum.
Melekler şehri.
Hayatımda Amerika ve İngiltere'ye gitmedim.
Melekler şehri diyorlar.
Samet sen de iyi biliyorsun ha. Çok merak ediyorum ama bu yıl bir Amerika İngiltere vizesi istiyorum ya. İnşallah olur. Yedeklere bakalım.
Yedeklere bakalım. Ersin, Emre Talha, Emrecan, Tayfur Necip, Musrati, Amir, Kartal Salih ve Arroyo var. Yedeklerde de Beşiktaş'ta. Ama ben bu 11'in 90 dakikayı tamamlasın abi.
90 dakika olmaz ama 60-70 birlikte oynama alışkanlığı, ilerleyen dakikalarda Kenny Arroyo'ya bir süre ver.
Tamamlasın.
Bir süper chat daha var.
Melih bu senede geçen senenin aynısı olacak. Galatasaray şampiyon, Fenerbahçe 2. Beşiktaş 3 ya da 4. Galatasaray Türkiye'nin Bayern Münih oldu. Galatasaray Türkiye'nin Bayern Münih oldu demiş Melih.
Sevgili Melih, %100 katılıyorum bu duruma. Galatasaray her geçen gün aradaki farkı açtıkça açıyor. Ama Beşiktaş iyi transferlerle bence ikincilik yarışına ortak olabilir.
Yani
İyi transferler, iyi bir hoca seçimi.
dün Fenerbahçe'yi de izledik Feyenoord karşısında. Bu arada Başakşehir inanılmaz bir galibiyet aldı Bışar.
1-0 gerideydi.
1-0, 1-0 geride kapatmış ve çok kötü oynuyordu ama 3-1'lik bir galibiyet, o da çok önemli. Ya ülke puanı açısından da çok değerli bu galibiyetler. Konferans liginde bu turda alınan galibiyetler. Puanları toplamak lazım. Mr. Encher Avrupa'da Beşiktaş, Galatasaray, Fenerbahçe yoktur. Kazanan takım bizimdir demiş.
Aynen öyle, bir de farklı kazandıkça bizim hoşumuza gider.
Tabii.
Mutlu oluruz. Bak bugün 10-0 izlensin bizim yayın uçar. 10-0 yensin Beşiktaş. 10-0 yenmesi benim işime yarar.
Ben abi şöyle düşünüyorum. Bu sene Beşiktaşlıların en çok gireceği YouTube kanallarından birisi olacak BTV.
Aynı fikirdeyim.
Yani çünkü Gökhan abi de sürekli bizimle olacak Beşiktaş yayınlarında.
Gökhan abi pek çok yayında.
Tabii pek çok yayında.
Yani galiba bütün canlı yayınlarımızda Gökhan Dinç bizimle beraber olacak.
<laughs> Buradan ona da selam olsun. Aşağıda izliyordur zaten bizi. Almıştır haberi. Shalom Bats, Los Angeles, dandik şehir, Konya gibi Colorado'yu demiş.
Vallahi hiçbir şey bilmiyorum. Miami'yi çok merak ediyorum. Bir de orada böyle İspanyolca İspanyolca konuşuluyor ya. Seviyorum o, yani o şeyini seviyorum Miami'nin.
Miami'de çok Latin Amerikalı var abi.
Evet abi.
Buralarda çok var. Miami, Orlando, Meksikalı, Kolombiyalı.
Ama tabii ben gidersem kalbine Samet. New York istiyorum asıl ya. New York. Hani.
Şeymiş, ben şunu öğrendim abi. Amerikalılar mesela kendi içlerinde New York'a gidince böyle nasıl diyeyim, İstanbul'a gelmiş gibi seviniyorlarmış. Atıyorum adam Texas'tan çıkıyor New York'a gidiyor. Lan New York diyormuş ya burası. Kendi işlerinde de böyle mesela benim arkadaşım var Miami'de yaşıyor.
Ha, New York.
New York'a gidince ortalığı birbirine katıyor. Bir story bombardımanı, bir şeyler. Hani New York hakikaten orası için bambaşka.
Allah Allah. Dünyanın süper şehri ya.
Tabii.
Dünyanın süper şehri.
Şeyden, hatta o şeyden de almak lazım sana, şapkadan da. I love New York. Var ya tişörtler, şapkalar.
Hiç öyle bir niyetim yok. Sadece ben New York'u görmek istiyorum. New York ve Londra. İkisine gidemedim.
Evet arkadaşlar, anlık olarak 2000 kişiyiz. Lütfen yayınımıza beğeni atalım, kanalımıza da abone olalım. Bir bakalım ne zamandır yayındayız. Tam yayınımızın da zaten sonuna doğru Gelmişiz. Çağatay Kara, Samet ne kadar cahilsin, Miami, Orlando falan ne demek? Florida'nın oralara bak kardeşim. Güneyi Miami'dir, kuzeyi Orlando'dur. Canım kardeşim benim.
Orlando nerede bilmiyorsun demiş.
Tamam biliyorum kardeşim. Biliyorum.
Bışar Tokyo'da çok güzel. O Tokyo daha ulaşılabilir oldu artık. Yani şeyimiz yok ya. Vize sorunumuz yok ki gidebiliyoruz. Bir düşünüyorum bu arada Tokyo falan yani.
Tokyo. Oraya da bir mevsim vardı. Ne mevsim? Kiraz çiçekleri mevsimi miydi?
Şeye gideceğim bu ara. İzlanda'nın başkenti Reykjavik mi?
Reykjavik.
Reykjavik'e gideceğim. Elmar orada mı?
Evet, orada hocalık yapıyor.
Reykjavik'te mi çalışıyor?
Evet.
Orada mı yaşıyor? Elmar'a yazsana.
Hoca, yardımcı hoca. Sen ne zaman gideceksin ki ona? Yazayım.
Bu, galiba önümüzdeki ay gideceğim Reykjavik'e.
Hadi inşallah.
Hadi inşallah.
Arkadaşlar yayınımızın sonuna geldik. Maç sonunda Gökhan Dinç, Bışar Özbey ve ben Deniz sizlerle beraber olacağız. Yaklaşık 45-50 dakika sonra tekrardan görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Hoşça kalın.